Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün pes iki bin on dokuz ve pes iki bin on sekiz için yüz yamasını kuracağız. Bu yüz yaması Smoke Patch on dokuz ve Smoke Patch on sekiz ile uyumludur. E, Smoke Patch dışında farklı yama kullanıyor iseniz sizler de bu yamayı kullanabilirsiniz. Fakat bazı oyuncuların yüzleri sizlerde gözükmeyebilir. İndirmeyi şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Vermiş olduğum linke tıklayın. Alt kısma doğru geliyoruz. Eğer ki buradaki kısma tıklar iseniz, e, hangi oyuncuların, e, yüzleri varsa onu buradan kontrol edebilirsiniz. Download kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Toplamda sekiz adet ana parttan oluşmaktadır arkadaşlar. sekiz partın da hepsini tek tek ve sıra ile indiriyoruz. Ardından update kısmı var. Yine update'i de indirmemiz gerekiyor. İsterseniz de dövme paketini de buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Örnek olarak bir linke tıklayalım. Bu şekilde bir ekran geliyor. Free kısmına tıklıyoruz. Öncelikle üst kutucuğa çarpıya basıyoruz. Süre dolduktan sonra bir kez daha çarpıya basıyoruz yine. Bu kısma tıklıyoruz. Herhangi birine tıklayıp yine çarpıya basıyoruz ve devam seçeneği var. Mega'da indirirken bu şekilde bir ekran gelecek. Eğer ki Mediafire'ı seçerseniz bu şekilde bir ekran gelmeyecek. Otomatik olarak sizi Mediafire'a yönlendirecek. Linki kopyaladık ve yapıştır diyoruz. Dosyamızı bu şekilde indirmeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi de kuruluma geçeceğiz. İndirmiş olduğunuz partları bir klasörün içerisine toplayın. Öncelikle ana paketi çıkartacağız. Part bire geldik. Sağ tıkladık. Buraya ayıkla veyahut da klasöre ayıkla diyoruz. Çıkartma işlemi tamamlandı arkadaşlar. Yine aynı şekilde update'i çıkartacağız.
Şimdi de kuruluma geçeceğiz arkadaşlar. Ben kurulumu sizlere PES on dokuz üzerinden göstereceğim. Aynı şekilde PES on sekiz için de kurabilirsiniz. Öncelikle ana paketi kuracağız. Toplamda altı adet C P K var. Bunları kes veya kopyala diyoruz. Ardından oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısma gideceğiz. Download klasörüne geliyoruz. Ve bu kısma yapıştırdık. Smoke Patch kullanan arkadaşlarımız karşısına bu şekilde bir soru gelecek. Burada hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Kopyalama işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi de aynı şekilde update'i download klasörüne atacağız. C P K'yı kopyaladık. Download klasörüne geldik ve yine yapıştır diyoruz. Karşımıza gelen soruda hedefteki dosyayı değiştir diyerek bu şekilde işlemimizi tamamlıyoruz. Smoke Patch kullanan arkadaşlarımız Generator ile aktifleştirme işlemini yapmaya gerek kalmıyor. Eğer ki Smoke Patch dışında farklı bir yama kullanıyorsanız Generator kullanarak aktifleştirme işlemi yapmanız gerekiyor. Bunun için de uygulamayı yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Generator açıldıktan sonra şuradaki üst kısım oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısımdaki download klasörünü seçiyoruz. Karşımıza bu şekilde C P K'lar çıkacak. Öncelikle kullanmış olduğunuz yamaların C P K'larına tik koyun. Daha sonrasında ise şunlar arkadaşlar ve buradaki C P K'ya tik koyduk. D L C'yi D L C altı yaptık ve generate diyerek işlemimizi tamamlıyoruz. Bu şekilde de Smoke Patch kurulu olmayan arkadaşlarımız için yüz yamasını da kurmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You turn toward me and look so weak. I've never seen you with such tired eyes. And everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie. Maybe it's time we gotta run underneath the rows of trees. I will see you where the ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. Just shining forward, the wind is calling. You must return to the Wild. Just silent falling, wind is calling. You must return to the wild, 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 wild.
Just enough to make you smile, and you need me to hold you close, and all your fears that you dream of will disappear and flutter on. Whoa, hold on just a little. We'll meet right here in the middle ground is where we'll stand. Let go of the riddle, 'cause you'll find life is a riddle that we're not meant to understand.